Evet, sekiz Aralık iki bin yirmi dört günü itibariyle Suriye'de yeni bir siyasi dönem başlamış oldu. Bu dönemde Suriye siyasi coğrafyasında şunlar değişmeyecek. Bunlardan bir tanesi ülkenin komşuları halihazırda doğu sınırını Irak, kuzey sınırını Türkiye oluşturuyor. Güneyde Ürdün var. Güneybatısında İsrail ve Lübnan, batısında da bölgenin batısında da Akdeniz bulunuyor. İşte yeni dönemde de kuzey-güney arasındaki irtibat, doğu-batı arasındaki irtibat, karasal ülkelerin denize çıkışı, yani Akdeniz'den e, denize çıkışı noktalarında yine bu ülkede kurulacak olan siyasi ünite ya da üniteler belirleyici olacak. Dolayısıyla bunlar dikkate alınmak zorunda olan hususlar. Yine ülkede değişmeyecek olan ikinci husus iklim. Ülkenin çoğu kuraklığın etkisi altında. Zaten güney doğusunda geniş bir çöl var. Diğer ülkelere de uzanıyor bu çöl. Burada suya ihtiyaç oldukça belirleyici ve yeni dönemde bu da belirleyici durumlardan biri olacak. Yine bölgede topografya, bölgenin güneydoğusunda bir çöl alanı olduğundan bahsetmiştik. Bunun dışında e, şu kısımda dağlık alanlar var. Akdeniz'le iç kesimler arasında bir bariyer oluşturan dağlık alanlar var. Yine Lübnan'la sınırı oluşturan dağlık alanlar var ve Humus'tan denizin kıyısına doğru uzanan bir koridor var. İşte burasının önemi yine devam edecek. Türkiye sınırı yine uzun düz bir sınır şeklinde e, kendini burada gösteriyor ve burası da yine aynı şekilde devam edecek. Belirleyici e, durumlar içerisinde işte bu topografik özellikler de olacak. Yine su kaynakları, Türkiye'den gelen Türkiye'den gelen Fırat, yine kaynak ülkesi olan Türkiye kaynaklı olan bu su, bu ülkedeki siyasi ünite ve ünitelerin yine dikkate almak zorunda olduğu bir durum olacak. Yine beşincisi, bu ülkede yeraltı kaynakları, petrol ve fosfat kaynakları, özellikle şu bölgedeki kuzeydoğu bölgesindeki petrol ve fosfat kaynakları yine belirleyici olacak, dikkate alınmak durumunda olacak buradaki siyasi güçler tarafından. Yine tarım potansiyeli, yine aynı şekilde Fırat'ın e, etrafındaki tahıl ambarı niteliğindeki tarım e, potansiyeli yüksek alanlar dikkate alınmak zorunda olacak. İşte önümüzdeki dönemde Suriye'de ister tek parça ister çok parçalı bir siyasi yapı olsun fark etmiyor. Konum, iklim, topografya, sular, yeraltı kaynakları, tarım potansiyeli değişmeyecek ve burada hakim olan güç ya da güçler bu parametreleri dikkate almak zorunda olacaklar. Bu doğal gerçekler bölgede ya çıkar çatışmalarına bağlı olarak sonu gelmez iç ve dış çatışmalara yol açacak ya da tüm bu gerçekler dikkate alınarak bölgesel barış için bir konsensüs sağlanacak.